Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda Mega Kumbara'dan kazandığımız şeyleri açacağız arkadaşlar. Minicik bir şey kalmış arkadaşlar. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz ve tabii arkadaşlar 50 mücevherimiz, 250 altınımız ve 102 güç puanımız arkadaşlar. Birinci. 7 tane mi? Ya nasıl 7 tane? Neyse açalım arkadaşlar. Süper Ender ve Süper Ender arkadaşlar. Jonathan Sprey idare eder mi idare. Arkadaşlar efsanevi çıktı arkadaşlar. Bastım ve ya yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Tekrardan Ender çıktı. Bakalım Ender, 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 Ender çıktı arkadaşlar. Bir kere efsanevi çıktı. Ondan da bir şey çıkmaz mısın be? Hadi artık. Ender'den sıkıldım. Arkadaşlar gerçekten mi? Bari Süper Ender ol bari. Süper Ender bile olmuyor. Of, çok kötü şeyler çıktı arkadaşlar. Oyunda şu anda bir de kimse yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlara bakıyorum. Sadece Talha var arkadaşlar. Durun Talha'ya da arkadaşlık isteği arkadaşlar. Ben herkese arkadaşlık isteği yolladım. Talha burada. Yeni birileri var mı? Neyse onu sonra kontrol ederim. Talha da varmış. Arkadaşlar. Dükkana falan bakalım arkadaşlar. Birazcık video kısa sürdü. O yüzden de arkadaşlar o çok kısa sürmüş arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar bir el atabiliriz aslında. Bir el bence çok iyi oldu arkadaşlar. Of ya arkadaşlar hep ben bunları alırken donuyor ya. Hadi. Arkadaşlar efsanevi star hediyesi çıktı ve efsanevi star hediyesinden de yıldız gücü çıktı. Of. Neyse arkadaşlar artık bir dahakine. Bir dahaki de bir ay sonra mıdır nedir kesin var ya. Bir dahakine bir bakayım arkadaşlar. Bir dahaki ne dedim ya. 32 gün sonraymış. Neyse arkadaşlar bence sıkıntı yok. Yıldız gücü kazandık. Sindirim.
Nasıl 5 nasıl 7 tane mi 5 tane mi ne açtık ya? Değiştirme hakkımız yokmuş. Dillere bakayım. Arkadaşlar bu arada bitmesine 17 gün kaldı. Şöyle gidiyorum ben yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı arkadaşlar kanalıma yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 27 kişi olmuş. Çünkü kulüpteki herkese arkadaşlık isteği yolladım arkadaşlar. Kişiyi yollayamıyorum. Dolu arkadaşlara. Şöyle baksak mesela. Mesela buna da yollamamışım. Galiba çıkıp yeni gelenler var arkadaşlar. Ondan birazcık şüpheliyim. Ha, şu Azra'ya ben yollamamış mıydım? Neyse. Devam ediyoruz. Aha. Bir kişi daha varmış arkadaşlar ve bitmedi. Nasıl? Artık. Oha, çok kişi gelmiş. O da son kişiymiş. Neyse arkadaşlar. Uf. Asya Pro oynuyormuş. Biz de bir el atalım arkadaşlar. Çift hesaplaşmada mı yoksa temizlikte mi? Bakayım bir. Ama arkadaşlar biz temizlikte atalım. Ve arkadaşlar Charlie'nin yeni aldığımız yıldız gücünü deneyelim arkadaşlar. Ne diyor yıldız gücünde? Sindirim. Düşmanlar koza içinde oldukları sürece 25 sağlık kaybeder. He, güzelmiş aslında. Ama ben bunu savaş topunda değil temizlikte denemek istiyorum. Zaten temizlikte görevim varmış arkadaşlar. Şurada var mı? Şunlarda var mı? Aa, çizgi film stadyumu mücadelesi. Acaba bu simgeyi verecek kesin var ya. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Arkadaşlar bir ay sonra, yani sonra tekrardan bu kumbarayı kasma videoları da gelecek arkadaşlar. Keşke arkadaşlar bir hafta boyunca verselerdi ya. Biz de 20 yapabilirdik, tamamlayabilirdik. Neyse artık özel gücü açıp deneyeyim de hemen.
Star Ahmet ilk puanı aldı. Bak üstünde yazımın olmasını çok seviyorum arkadaşlar. Allah. Aha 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 aha. Allah. 25 hasar kaybediyor dedi. Kaybetmiş. Fark ettiniz mi arkadaşlar? İsterseniz videoyu durdurup bir bakın. Kaybetmiş diye gördüm sanki. Kaybetmiş. Yani kaybetmesi gerekiyor. Bence kaybetti. Allah. Ah. Düşmanların kazanmasına 4 kaldı. Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi ayvayı yemedim mi? Ayva mı? Ayva yok ki bizim evde. Neyse. Ben ne diyorum? Arkadaşlar. 7 7 7 7 7. Allah. Allah. 9 8. Biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Ve arkadaşlar kazandık. Buradan da bir efsanevi yok mu be? Buradan da bir karakter yok mu be? Eğer karakter olursa bugün 2 video atacağım. Bak benim şansım neden böyle? Ya 3-5 kere ender çıktı ya. Neyse arkadaşlar. Oynamaya devam edelim mi arkadaşlar? İstemem yani arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim. Birazcık kısa video olmuş olabilir bu arada. Arkadaşlar. Böyle bakayım da arkadaşlar yapabilecek bir şey yok ki. Öbür strateji. Hadi lan öbür strateji kaybettim arkadaşlar. En sevdiğim karakterle mi gitsek arkadaşlar? Benim en sevdiğim karakter bildiğiniz üzere Carl. Girelim. Ben eşyalarımı yıldız güçlerini almıştım. Arkadaşlar. Like, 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 like. Neyse. Şımarmayalım arkadaşlar. Aha aha aha. Biz de ikinci puanı aldık. Aha. Şimdi biz yanmadık mı? Aa, şeyin Penny'nin ve Leş'inin ultisi burada pek işe yaramıyor. Çünkü hakikaten çimen şeyleri, düşmanları hiç göremez. Aksesuar basalım bir tane. Ben şöyle şuraya gitmek istiyorum mesela. Allah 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 Allah. Uy, nasıl bir yere gittim ama. Allah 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 Allah. Şöyle yapsam ya da şöyle yapsam. Ya ben kaçacağım. Hayır, yanlış tarafa doğru kaçtım.
Otomatik bastım arkadaşlar. Mesela şey yapalım. Portakalı soydum. Arkadaşlar bu orada pisçik olmayın, pisçik olun diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Pisçik arkadaşlar bizim ailemizden de demek arkadaşlar. Bizden biri demek. Bu arada arkadaşlar bizim ailemizde kötü söz yoktur. Arkadaşlar pisçik demek bizim ailemizden olmayan pisçik. Pis bir kedicik gibi yani. Tabii pisicikler de pis. Güzel bir kedi diyecektim. Evet tabii ki de güzel bir kedi. Diyecektim ki kazandık arkadaşlar. 15 dakikadan altı video arkadaşlar video çekemiyorum ben. O yüzden de hemen bitirmemiz gerekiyor. Aha. Bir tane arkadaşım da katıldı arkadaşlar. Bu video birazcık değişti sanki ya. Kanki videodayım yazayım. Kanki videodayım. Kötü söz yok. Ahmet dediğine hiçbir şey çıkmadı. Bende de öyle. <clears throat> Arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşlar ayrı bir video konsepti arkadaşlar. Grup 2'ye düşmüş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. La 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 la.